Merhaba, ben Ezgi, Muratpaşa Belediyesi Bale ve Cimnastik eğitmeniyim. Evde kaldığımız günlerde spor egzersizlerimize devam edeceğiz. Bugün benimle omuz, sırt, kol ve göğüs egzersizleri yapacaksınız. Ve 1, 2, 3, 4, tersten 2, 3, 4 ve 1, 2, 3, 4 ve tersten 2, 3, 4 ve 1. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. 4, tersten 2, 3, 4 ve şimdi lastiğimi aldım. Ama siz isterseniz evde lastiğiniz yoksa ince kilotlu çoraplarla da yapabilirsiniz ya da kendi gücünüzle. Omuz hizasında kollarımız. 1, 2, 3, nefes al, ver. 5, 6, 7, 8. Arkaya aldık. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ağırlıklarımızı aldık. Siz evde 500 milimlik kendi ağırlığınıza, gücünüze göre dolu su şişeleriyle, pet şişelerle de yapabilirsiniz. İlk tek kol başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi diğer kola geçiyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi yana aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğer kol. 1, 2, 3, 4, nefes al, ver. 5, 6, 7, 8. Bunu kendinize göre ayarladığınız setlerle de yapabilirsiniz. Buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Değiştirdik diğer kol. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve bunları farklı setlerle yapabiliriz. Şimdi bu kendi gücümüzle ve 1 ve omuzu sıkıştırıyoruz arkada ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8, 9 ve 10 ve bunu yine setlere ayırabiliriz kendimiz. İtiyoruz, güç uyguluyoruz. Nefes al, ver. Nefes al. 12 sayı bekledik. Dinlendirdik omuzları. Buradayız. Ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve biraz dinlendirdik kolları. Şimdi burada duruyoruz. Masada, sandalyede oturur gibi ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5. Ayaklarımız omuz hizasında ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve bunu da setlerle yapabiliriz farklı farklı. Diz problemi olan komşularımız bu hareketi es geçebilirler.
Bacaklarımız tam omuz hizamızda, dizlerimiz parmak uçlarımızda. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve serbest. Uzadık yukarı. Ve öne rahatlattık belimizi. Şimdi şınav hareketine geçiyoruz. Yine aynı şekilde diz problemi olanlar bu hareketi es geçebilir. Buradayız. Kollarımız yine tam omuz hizamızda. Ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10. Burada bekleyebiliriz. 10 sayı ve dinle. Evet. Şimdi evde koltuk, sandalye yardımıyla da yapabiliriz. Kollarımız hizada, 90 derecelik açıda. Yine diz problemi olan komşularımız bu hareketi es geçebilir. Ve 1 ve 2, 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve hareketten kontrollü bir şekilde çıkıyoruz. Hareketlerimiz bittikten sonra direkt mutfağa gitmiyoruz. Tabii ki de esneme, soğuma yapıyoruz. Ayaklarımızı birazcık rahatlatalım ve öne kapan, açıl. Öne kapan, açıl. Öne kapan, açıl. Öne kapan, bekle. Kaldır yukarı. Ve değiştirdik. Diğer taraf. Ve evet. Şimdi kelebek hareketimizi yapıyoruz. Daha çok iç kaslarımızı çalıştırır. Sallıyoruz. Kollarımızı öne aldık. Ve 1 ve 2 ve 3 ve 4. Burada bekleyebiliriz. Ve kalktık. Birazcık bastırıyoruz dirseklerimizle.
Ve bacağımızı yana açtık. Kollarımızı açtık. Ve hop ve 2 ve ayaklarımız point veya flex kullanabiliriz. Ben point kullanıyorum. 3 ve 4, yine bekledik. Ve değiştir diğer bacak. Ve 1 ve 2 ve 3 ve 4, bekledik. Ve şimdi iki bacağımızı açtık. Herkes açabildiği kadar, bu kadar da açabiliriz, bu kadar da, bu kadar da, daha fazla açabilen daha fazla. İsteyen ben açabiliyorum deyip bacaklarının altına yastık koyup da çalışabilir. Sarıldık kendimize ve bekledik. Değiştirdik ve bekledik. İlk önce burada yavaş yavaş adım adım öne doğru ilerliyoruz. Burada kalabilen kafasını gömmeden tam ellerinin hizasında bekliyor. Gidebilen daha fazla gidiyor. Kolunu yere koyuyor. Burada bekliyoruz. Ve yavaş yavaş iniyoruz. Yine hareketten çok yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Ve omuz dizleri kapatıyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Evet. Buradayız. Açabildiğimiz kadar açıyoruz bacaklarımızı. Kurbağa hareketimiz. Burada bekliyoruz. Bir de yan göstereyim. Burada. Bu şekilde. Popo havada da kalabilir. Ayaklar da havada kalabilir. Tam yere de değdirebiliriz. Ve hop yavaşça yine kapattık. Ve bitirdik. Hareketlerimizi kendimize göre yapıyoruz. Ben burada 8 sayı yapıp 3 set de yapmış olabilirim. Siz dilerseniz 4 sayı 2 set yapabilirsiniz. Dilerseniz daha fazla yapabilirsiniz. Kendinize göre, kendinizi zorlamadan, kendinizi tanıyarak yapmanız sporu faydalı şekle dönüştürür. Evde kalıyoruz, bol su içiyoruz, C vitaminini unutmuyoruz. Evde kal komşularımız.